iki bin on dört. Bu şarkı benden tüm anneleri olmayanlara gelsin. Special for Cenk Aydere. İyi dinlemeler. Açtım gözümü ben tek senle, ağzından çıkan tek cümlemde. Tut ellerimden bırakma beni de. Çok seviyorum anne, ne olur gitme. Ben seni çok seviyorum be anne. Sımsıkı sar beni, bırakma ölüme. Hapsettim seni kalbimin içine. Bırakma annem beni Azrail'e, sensiz olamaz, dönsene anne. Kurban olayım son kez söyle. Sıkı giyin oğlum, sen de üşütme. Özledim ben seni, neredesin anne? Sensiz günlerim sanki cehennem. Görmeden seni dünyayı terk etmem. Nasıl da yaptı beni anne. Artık kendimi hiç affetmem. Ah keşke yerini bilsem. Özledim ben seni, rüyama gitsem. Boynuna sarılıp doya doya öpsem. Rüyalarımda hep seni görsem. Keşke keşke annem seni görsem. Çok acı çekiyor bak bu beden. Çürüyor baksana hep sensizken. Yine kalem elimde yazacağım ben sana. Çok özledim seni, dönsene be ana. Tek istediğim ana bana gelsene rüyama, kalmadı be gücüm, halime anla. Aşkı da meşki de bıraktım artık. Ölürüm be ana ben senin uğruna. Dön hadi gelsene, bakmam arkama. Her şeyim feda olsun senin uğruna. Varlığım yokluğum sensin be ana. Gömüyorlar seni bensiz mezara. Kıyacağım canıma, geleceğim yanına. Olmuyor olmuyor sensiz be ana. on iki Mayıs günü haberini aldım. Almaz olaydım kefene sarıldım. Annem annem dönsene geriye. Bulsana derdime bin bir çare. Hayat dedikleri işte bu anne. Canım çok acıyor sen yoksun diye, anneler günüyle sensizim işte. Yine tek kaldım ben hayalimde. Derdime derman bulamadım anne. Benim tek ilacım sensin işte. Dayanamıyorum ben. Ben anne, sensiz bu beden yaşar mı söyle.